Merhaba dostlar. Eşyada gerçek bilgiye ulaşmak istiyorsanız e, bilgiyi zıttıyla beraber ele alacaksınız. Mantıkta bir kural var. Eşya zıttıyla bilinir. Bir örnek vereceğim. Hayatta çok işinize yarayacak. İki tane atasözümüz var. Yuvarlanan taş yosun tutmaz, taş yerinde ağırdır. İşte bu zıtları çarpıştırarak e, ilerlerseniz hayatta daima gerçek bilgiye, gerçek hidayete, sırat-ı müstakime ulaşırsınız. Peki <clears throat> yuvarlanan taş yosun tutmaz mı yoksa taş yerinde ağırdır mı? İnsan e, bir bal arısı gibi her muhatap olduğu kişiyi Hızır bilmeli, ondan bir nektar, üsare öz almalı. Her okuduğu kitabından yine bir üsare öz almalı ama en az yüzde elli bir kendi kovanına, kendi iç dünyasına çekilmeli ve kendi balını yapmalı. Yunus Emre'nin dediği gibi ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır sözünde olduğu gibi e, taş yüzde elli bir yerinde ağır olmalı ama devamlı yerinde de durmamalı, yosun tutmamak için arada da yuvarlanmalı. Hani e, çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir meselesinde gezerken okuyan ama dediğimiz gibi insan yüzde elli bir en az kendi kovanında kalmalı, taş yerinde ağır olmalı ama devamlı yerinde de durmamalı, bazen de yuvarlanmalı. Videoları beğeniyorsanız lütfen abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'a emanet olun.